Rüyada borsanın düştüğünü görmek yalan söylemeyeceğine, üzüntülerin sevince döneceğine, daha aklı başında hareket etmenin sonucunda var olan sıkıntılı durumların sona erdirileceğine, keyfi için bütçe ayırabileceğine ve rahat şekilde yaşayacağına, rahat bir hayata kavuşacağına, kazancının her geçen gün artacağına işaret etmektedir. Rüya alemine göre rüya sahibi kimsenin maddi açıdan büyük bir zenginlik kazanacağına, işlerin ve kazancın bir anda artacağına, uğranılan zararların kısa zaman içinde telafi edileceğine, kardeşlerin ortak bir işe girileceğine, büyük başarısızlıkların çok çalışma sayesinde ortadan kalkacağına, hayallerini gerçekleştireceğine işarettir. Rüyada borsanın düştüğünü görmek yaşadığı üzüntülerin yerini mutluluğa bırakacağına, dostları ve komşuları arasında çok daha fazla sevilir olacağına, yakın bir arkadaşın yaptığı bir hatanın kısa zaman içinde telafi edileceğine, hayatının tatlılık, hoşluk, bolluk ve bereket içinde geçeceğine, atılımları sayesinden adından en çok söz edilen kimse durumuna geleceğine, düzenli bir işe kavuşulacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre rüyayı görenin yardıma muhtaç insanların yardım göreceğine, iş ile ilgili çektiği sıkıntılardan edilen hayır duaları sayesinde kurtulacağına, üzüntü duyulan bir olayın düzeltileceğine, yaşama dört elle sarılacağına, kendisini kötü hissettiren duygu, düşünce ve hatta kişilerden uzaklaşacağına, kendisini toparlaması sayesinde çok hayırlı kişiler ile tanışıp çok iyi işler gerçekleştireceğine işaret eder. Rüyada borsanın düştüğünü görmek ahiret hayatı için güzel işler yapacağına, kötü kişilerin kendisinden uzak duracağına ve kafasının rahat edeceği şekilde bir hayat süreceğine, üzüntülerin biteceğine, geçimini rahat şekilde sağlayacağına, rahatlığa kavuşacağına, kariyer basamaklarının hızlı bir şekilde çıkılacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya tabiri sözlüğüne göre rüyayı gören kişinin işlerinin gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, sorunların kısa zaman içinde çözüme kavuşacağına, zorlukların biteceğine, çok yüksek bir mevkiye terfi ettirileceğine, kimse ile tartışmayacağına, çok para kazanılacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulup rahat bir nefes alacağına, daha önce hiç ilgili olmadığı bir işe gireceğine yorulmaktadır.